Sen sana vahyolunana uy ve Allah hükmünü verinceye kadar sabret. Çünkü O hüküm verenlerin en iyisidir.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asri innel insane lefi husrin. İllellezine amenu ve amilu's salihati ve tevasav bil hakki ve tevasav bis sabr. Sadakallahul azim. Asra zamana yemin olsun, insanoğlu zarardadır. İman edenler, salih amel işleyenler, birbirlerine hakkı ve sabrı tavsiye edenler müstesna. Evet, zamanın kıymet ve önemi Rabbimiz tarafından bize öyle bir bildiriliyor ki, bunun hakkını veremeyen kullarının zararda olduğunu yeminle bildiriyor. Kurtuluş reçetemiz açıktır. İman edeceğiz, salih amel işleyeceğiz, birbirimize hakkı ve sabrı telkin edeceğiz, tavsiye edeceğiz. İnşallah geçireceğimiz bu kısa zaman dilimini bu mihvalda yaşamayı bizlere Rabbimiz nasip etsin. Bugün şeytanın fuhşiyata davetinden sakınmak diye bir başlığımız var. Fuhşiyat. Fuhşiyatın anlamını herkes bilir. Fahiş, fuhuş, yani aşırılık, haddi aşmak. Biliyoruz ki iki kavim Rabbimiz tarafından bize örneği veriliyor. Biri ticaretinde işlediği fahiş, zalimane tavrı yüzünden helak oluyor. İkinci bir kavim Lut kavmidir. Onlar da cinsellikte fuhuşa, fahşaya, fahiş yapıya dönüştürdükleri hayat sebebiyle helak oldular. Bugün toplumumuzda dönüp baktığımız zaman işin garip olan tarafı sadece o iki kavmin değil, nice kavmin helak olma sebebi olabilecek amellerin içimizde yaşanır hale geldiğini görüyoruz.
Bu aşırılıkların yeniden hayatın içinden sökülüp atılması, insanın insanca bir yaşam irad edebilmesi ve kendini kurtaracak bir gelecek için hazırlaması ancak kendisini yaratan, yoktan var eden ve ona hayatın ölçülerini, ölçülerini açık ve net bir şekilde veren Allah'a dönüp artık ona teslim olmakla başlar. Bu da tabii ki aldatıcıların aldatmalarının yoğun ve çok aktif olduğu hayat şartları içerisindeki rolüne değil, kitabı bizzati herkesin okuyup anlamasıyla başlar. Allah'ın kitabını okumayan, sadece inandım ve kutsayıp duvara astım demekle bu işin akabinde ben dindarım ve din sahibiyim deme iddiasında bulunanlar kendilerini aldatmaktan başka hiçbir şey yapmazlar. Onun için kendimizi aynanın karşısına alıp biz neredeyiz, ne yapıyoruz ve yarınlarımızı kazanca dönüştürecek amellerimiz nelerdir? Bugün eğer kayıp hanemiz ağır basıyorsa kendimizi bir an evvel toparlayıp artık hayata dönmemiz lazım. Dönelim ki yarın Rabbimizin bizden razı olduğu, bizim de onun ikramından razı olduğumuz bir hayata nail olalım. Bakara suresi yüz altmış sekiz ve yüz altmış dokuzuncu ayetlerle söze başlıyoruz. Ey insanlar, yeryüzünde olan şeyleri helal ve temiz olarak yiyin ve şeytanın adımlarını izlemeyin. Gerçekten o sizin için apaçık bir düşmandır. O size yalnızca kötülüğü, çirkin hayasızlığı ve Allah'a karşı bilmediğiniz şeyleri söylemenizi emreder. Rabbim bizleri şeytanın bu tasallutundan muhafaza eylesin. Rabbimiz biliyorsunuz ki daha önce yaptığımız söylemlerde de zikretmiştik. Allah'ı devre dışı bıraktığınız anda devrede şeytan var. Allah'ı hayatınıza katıp onun emir ve nehirlerine göre bir hayata dahil ettiğiniz zaman şeytan sizden uzak durur. Sizin hanenize giremez. Zira yine ayet-i kerimeyi hatırlatalım. Kendisine vaat edilen, yani vaat istedi ya, bana yevmiddine kadar muhlet ver. Muhlet verildin dedikten sonra sözü şuydu. Andolsun sırat-ı müstakiminde duracağım. Kullarına sağlarından, sollarından, önlerinden ve arkalarından müdahale edeceğim. Ve birçoklarını sapkın olarak bulacaksın. Ancak ne vardı? İstisna bir hal koyuyor. Muhlis olanlar. İhlasa dair bir hayat, takvaya dair bir hayat. Allah'a iman ederek bu imanı hayatımızın bütün sahalarında, bütün alanlarında bunu dahi, mudahil kılarak teslimiyetimizi ortaya koyarsak o zaman şeytan asla bizim hanemize giremeyecek.
Şimdi Şehit Seyyid Kutub'un tefsirinden aldığım birkaç alıntıyla bu ayetlerin anlaşılmasında bir rol biçeceğini düşündüğüm sözü aktarayım. Kur'an-ı Kerim'den okuduğumuz birçok ayetinde tek tek sayılarak belirtilen birkaç yasak yiyecek maddesi dışındaki yeryüzünde bulunan bütün yiyeceklerden yararlanmayı serbest ve helal ilan eden bu emir. Bu inanç sisteminin özgürlükçü karakterini, evrensel sistemin işleyişini ve insan fıtratıyla arasındaki sıkı uyumu sembolize ettiğini görebiliriz. Yüce Allah yeryüzünde bulunan bütün maddeleri insan için yarattı ve bu yüzden de bunları ona helal kıldı. Bu yararlanma özgürlüğünü birkaç maddeyi içeren haram listesiyle ölçü ve hakkaniyet çerçevesini aşma taşkınlığı dışında sınırlayan hiçbir kayıt yoktur. Ayette söz konusu emir genel hatlarıyla serbestlik ve özgürlükten yanadır. Onun insandan istediği hayatın temiz nimetlerinden yararlanması, fıtrı istekleri zorlamadan, onları baskı altına almadan doğal bir yaşam sürdürmesidir. Bunlar da bir tek şarta bağlıdır. O şart da insanların nelerin helal ve nelerin haram olduğunu şeytanın önerilerinden değil, Allah'ın kitabında, Allah'ın bu rızıkları kendisine sunmuş olan Rabbinizin Allah buyruklarından öğrenmeyi hedef almamız lazım. Çünkü şeytan insanların açıkça düşmanı olduğu için onlara iyi şeyler önermez. Tersine onlara sadece kötülüğü, taşkınlığı ve Allah'a karşı gelmeyi öğütler. Çirkin davranışları, Allah'a karşı nankörlük etmeyi, hiçbir belgeye, hiçbir gerçeğe dayanmaksızın Allah adına ileri geri konuşmayı insanlara telkin eder. Şimdi Fatır Suresi beş ve altıncı ayette şeytana dair net bir açıklamayı göreceğiz. Ey insanlar! Hiç şüphesiz Allah'ın vaadi haktır. Öyleyse dünya hayatı sizi aldatmasın ve aldatıcılar da sizi Allah ile <coughs> aldatmasınlar. Yeryüzünde insanın aldanabildiği en geniş alanlardan bir tanesi duygusal alanıdır, inancıdır. Ve Rabbimiz Allah adını kullanarak sizi aldatacakların aldatmalarına karşı sizi uyarıyorum. Bunlar şeytanın kardeşleridir. Şeytan aldatıcı olduğu gibi bunlar da sizi aldatabilirler. Ve altıncı ayette devamla gerçek şu ki şeytan sizin düşmanınızdır. Öyleyse siz de onu düşman edinin. O kendi grubunu ancak çılgınca yanan ateşin halkından olmaya çağırır. Hangi akıl sahibi çılgınca yanan bir ateşe davet eden birine icabet eder?
Ama tabii ki işin icap şekli şuna dayalıdır. Eğer davet edildiğiniz şeyin anlam ve önemini kavrayamamış ve bunun tafsilatını idrak edememişseniz o zaman şeytan burada devrededir ve sizi istediği gibi aldatır. En çok aldanılan alanın işte Yahudilerin bilginleri tarafından dinlerinin bozulup aldatıldığı, Hristiyanların rahipleri tarafından dinlerinin bozulup aldatıldığı, Müslümanların dini bozmaz, bozmada en etkin olan rol sahipleri de yine bu dinin temsilcisi, ön planda olan ve insanlara bu dini öğreteceklerini, hatta temsilen onların anlattıkları dinin hak din olduğunu, başka bir şeye dokunmamaları gerektiği noktasında öğüt verenlerin en büyük şeytan olduğu, aldatıcıların bunlar olduğu ayetin verdiği mesaja bakarsak bunu göreceğimizi anlayabiliriz. Yüce Allah'ın sözü gerçektir. Kesinlikle günü gelecek. Başka hiç şüphe yok. Bir gün kesinlikle gerçekleşecek. Başka çıkma, <laughs> çıkması söz konusu değil. Onun sözü gerçektir ve gerçek kesinlikle ortaya çıkar. O ne kaybolur, ne geçersizliğe uğrar, ne havaya gider ve ne de hedefinden sapar. Fakat dünya hayatı aldatıcı ve ayartıcıdır. Sakın dünya hayatı sizi aldatmasın buyurdu ayet-i kerimede Rabbimiz. Dünya hayatının bu aldatıcılığına karşı uyanık olmamızı. Hayata doğru baktığımız zaman, Allah'ın çizdiği kriterlere göre baktığımız zaman asla dünya bizi aldatamaz. Ayrıca şeytanın işi gücü de sizi kışkırtıp baştan çıkarmak olduğunu söylüyor. Onun size zarar vermesine fırsat vermeyiniz. Sakın şeytan sizi Allah'ın affını, güven, affına güvendirerek sizi aldatmasın. Şeytan sizin düşmanınız olduğu ve bu düşmanlığında da ısrarlı olduğunu açıkça ilan etmiş. O halde onu siz de düşman edinin buyuruyor Rabbimiz ayet-i kerimede. Ona yanaşmayınız. Onun telkinlerini iyiliğinize saymayınız. Onun izinden gitmeyiniz. Çünkü aklı başında insan düşmanın peşinden gitmez. O sizi iyiliğe çağırmaz. Sizi kurtuluşa asla ereceğiniz yola davet etmez. Sizi helaka çağırır. O taraftarlarını cehennemliklerden olmaya sürükler. Hiçbir aklı başında insan kendisini cehenneme sürüklemek isteyen çağrıya uyumlu karşılık verir mi? E tabii ki hakkı batıldan ayırt edebilecek bilinç ve basiret, feraset yoksa insanda bu aldanış asla kaçınılmayacak bir aldanıştır.
Şimdi Bakara suresi iki yüz altmış sekizinci ayete bakalım. Şeytan sizi fakirlikle korkutuyor ve size çirkin hayasızlığı emrediyor. Allah ise size kendisinden bağışlama ve bol ihsan vaat ediyor. Allah rahmetiyle geniş olandır, bilendir. Biliyoruz ki bugün en büyük sektör fuhuş sektörüdür. İnsanların birbirlerini aldattığı, insanların birbirlerine zarar verdiği, nesli bozduğu, neslin bozulduğu aranda, arenadaysa asla insanların huzur bulabileceği bir gerçekle karşılaşamazsınız. Düşünün ki Rabbimiz asaletten ve asil olan her şeyden bahsederken at örneğini veriyor. Asil bir at asla sahibini yere atmaz. Sahibi kazayla da düşerse başından ayrılmaz. Yuları başında olmasa da onun ona gelmesi zor değildir. Ama asil olmayan bir at, yularını başından aldığınız zaman asla onu zapt edemezsiniz. Size artık bir daha dönüş yapmaz. Kaçar da kaçar. Sahih neslin üzerinde durmasının sebebi budur. Nikahı ve nikaha dair getirdiği ölçü budur. İstiyor ki Rabbimiz insanoğlu asaletiyle, ferasetiyle, basiretiyle, kulluk bilinciyle insan olma şuurunu yakalasın, insanca yaşasın. Ama şeytan hayatı bozacak ya, sizi fakirlikle korkutmakta, ruhlarınıza ihtiras, cimrilik ve azgınlık duygularını sepmektedir. Yine şeytan size kötülüğü emretmektedir. Fuhuş haddi aşan bütün günahları kapsamaktadır. Her ne kadar bilinen bir gün için kullanılıyor olsa da içerik olarak daha kapsamlıdır. Fakirlik korkusu cahiliye döneminde halkı kız çocuklarını diri diri kuma gömmeye sevk ettiğinden bir nevi fuhuştu, fahişeydi. Servet biriktirmeye olan ihtiras bazılarına faiz yemeye yönlendirdiğinden o da fuhuştur. Allah yolunda infak etmek nedeniyle meydana gelen fakirlik korkusu, o korku da fuhşun bir parçasıdır. Ve fuhuşla hayatı kazanma adına kendi bedenlerini satan, sokaklarda kendini peşkeş çeken insanlar, bunlar da fuhşun doruk noktasındadılar. Onlar zaten nesli bozmada en etkin rolü oynayanlardır. Şimdi Nur suresi on dokuzuncu ayete bakalım. Çirkin utanmazlıkların, fuhşun iman edenler içinde yaygınlaşmasından hoşlananlara dünyada ve ahirette acıklı bir azap vardır. Allah bilir, siz ise bilmiyorsunuz. Evet, bu davranış biçiminin insan için ne kadar tehlikeli ve kötü olduğunu bu ayetten anlayabiliriz.
Ve yirminci ayette devamla eğer Allah'ın sizin üzerinde fazlı ve rahmeti olmasaydı ve Allah gerçekten rauf, şefkat eden, rahim olmasaydı ne yapardınız? yirmi birinci ayette ey iman edenler, şeytanın adımlarına uymayın. Kim şeytanın adımlarına uyarsa bilsin ki gerçekten o şeytan çirkin utanmazlıkları ve kötülüğü emreder. Eğer Allah'ın üzerinde fazlı ve rahmeti olmasaydı sizden hiçbiri ebedi olarak temize çıkamazdı. Ancak Allah dilediğini temize çıkarır. Allah işitendir, bilendir. Evet. Ayetlerin verdiği açıklık ve netlik karşısında çok söz söylemenin gereksiz ve anlamsız olduğunu düşünüyorum. Ama yine de elimizden geldiğince bir şeyler aktarmaya çalıştık. Allah'ın ayetlerini gereği gibi okuyup anlayan ve bu anlamla hayatı güzelleştiren insanlara ne mutlu. Çünkü onlar ebedi hayatın cehenneme gidilecek yol olmaktan kurtarıp asla parayla satın alınamayacak, o gün dünyadaki nimetlerin varoluş noktasından bitimine kadar ve misliyle kendisinin olsa fidye verip kurtulacağı cehennemden uzak tutacak amel, bu dünyada şeytandan uzak durup Rahman'ın emrettiği hayatı yaşamakla bütünleşir. Allah bizleri sırat-ı mustakiminde daim, kaim eylesin. Bizleri şeytanın yolundan uzak, şeytanlaşan insanlara karşı üstün ve gayretli kılsın. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Sen sana vahyolunana uy ve Allah hükmünü verinceye kadar sabret. Çünkü O, hüküm verenlerin en iyisidir.